Hercai 40. Bölüm 2. Fragman Analiz. Analizimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Miran ve Reyyan birbirlerine olan sevgilerinden vazgeçmeyip her şeye göğüs gererek aşkları için mücadele ederken Miran ise karısının fotoğrafını başka birinin evinde görünce delirecek ve silah çekecektir. Zaten bunu kasıtlı olarak yapmıştır ki Miran Reyyan'dan şüphe etsin ve artık onu sevmesin. Ama bunu planlarken Reyyan'a olan güvenini hesaba katmadıkları için Miran da bunun hesabını soracak ve kavga edecektir. Arslan fotoğrafçı olduğu için çektiğini söylese de o da Reyyan'dan hoşlanmaya başlamış ve her an Reyyan'ı görebilmek için bu anı fotoğraf çekerek kaydetmek istemiştir. Reyyan'ın babası ise kızına sahip çıkmak ve onun yanında olduğunu göstermek için geri dönmüştür. Ama Reyyan babasına kendisine bunları yaşattığı için kızgındır. Bu yüzden affetmesi kolay olmayacaktır. Reyyan'ı Miran'dan korumak için vuran babasını Reyyan hiç affetmeyecek ve ona bu durumu yaşattığı için geri dönmemesini isteyecektir.